Merhabalar, ben Hilas. Dostlar, bugün efsaneler arasına girmeyi bir dönem için başarmış bir oyundan söz edeceğim. Oyunumuzun adı Warrock. Tabi böyle telaffuz edince akıllarda kötü şeyler canlanabiliyor. O yüzden eskiden, yani biz Türkler, en azından benim oyunu beraber oynadığım Türkler Warrock olarak telaffuz ederdi. O yüzden videonun geri kalan kısmında Warrock diye devam edeceğim. Bir dönem için efsaneler arasına girmeyi başarmış olan Warrock, Şubat 2007 yılında Gamers First adlı firma tarafından piyasaya sürülmüş ve çok kısa sürede çok ciddi bir oyuncu popülasyonuna ulaşmayı başarmış. İşler Gamers First için o dönem için çok iyi gidiyordu. Web tabanlı oyunlar da dahil olmak üzere birçok popülerlik kazanmış oyunu bünyesinde barındırıyordu. Ne olduysa çok da detaya girmek istemiyorum. Oyunlar bir bir Gamers First'ün elinden kaydı. APB Reloaded, Fallen Earth, Warframe, Dark Orbit web tabanlı oyunlar da çok efsaneydi bu arada Dark Orbit, hatırlayacaksınızdır mutlaka. Ve hatta bir dönem için Knight Online'e bile kısa bir dönem olsa da yanlış hatırlamıyorsam bünyesinde barındırmıştı. Her ne olduysa bu oyunlar bir bir firmanın elinden kaymayı başardı. Warrock da bu oyunlardan bir tanesiydi. Warrock nasibini almış, hatta oyun kapatılmış, birazdan ondan da bahsedeceğim ve başka bir firma tarafından tekrar piyasaya sürülmüştü. Yenilenen oyun 2004 yılında Dream Execution tarafından geliştirilmiş ve Nexon tarafından piyasaya sürülmüştü. Oyuncular bana sorarsanız ilk etapta daha mutlulardı çünkü oyun gerçekten fark yaratacak şekilde değişmeyi başarmıştı. Nexon için de işler ilk etapta iyi gidiyordu. Aslında çok fazla ünlü oyunu bünyesinde barındıran bir firma değildi. O yüzden bana sorarsanız Warrock onlar için can suyu oldu diyebilirim. Hala popülerliğini korumaya devam ediyordu ve oyun firma tarafından bir noktada da kısa bir süreliğine de olsa eller üzerinde taşınmayı başarmıştı. Ama maalesef oyunun başına gelmeyen kalmadı. Daha sonrasında tekrar el değiştirecek bir oyundan söz ediyoruz arkadaşlar. Yani oyun makus talihini bir türlü yenemedi diyebiliriz. Nexon, Japonya ve Güney Kore merkezli bir video oyun şirketiydi. JXON tarafından Tokyo merkezli olarak açılışını yapmıştı. Ağırlıklı olarak bilgisayarlar üzerinde oyunlar üretmeye çalışsa da konsol üzerinde ve mobil oyunlar üzerinde de bir noktada başarı yakalamayı sağlamış bir firmadan söz ediyoruz arkadaşlar. Güney Kore, Tayvan, Avrupa ve Amerika'da da ofisleri bulunan Nexon yaklaşık 80 adet oyun serisini bünyesinde bulunduruyordu. Combat Arms, Dungeon Fighter Online, Audition Online, Elsword, Warrock, Counter Strike Online gibi birçok oyunu bünyesinde bulunduran ve belli başlı noktada da günden güne çalışan sayısını arttıran ve ciddi bir pazar hacmine ulaşmayı başarmış bir firma olmuş. 2018 yılında yaklaşık 6000 çalışan sayısına ulaşmayı başarmış ve yaklaşık 250 milyar dolarlık bir piyasa hacmine ulaşmayı başarmıştı. Hal böyle olunca abi şımardılar mı diyeyim, ne olduysa belki de paranın getirdiği bir durum olabilir, emin değilim, bu benim şahsi yorumum. Oyun artık güncelleme almayı bırakmış ve günden güne eriyen bir oyun olma durumuna geçmişti.
Güncellemeler azalmaya başlamış, önü alınmayacak seviyede artan hileler sayesinde günden güne oyuncu kaybeden bir oyun haline gelmeyi başarmış. Benim için de bir dramaydı bu arada. Çok ciddi bir şekilde bu oyuna emek sarf eden, belli başlı noktada oyun içerisindeki pazardan alışveriş yapmış. Yani bir noktada da para harcamış bir insan. Tabii ki o dönem öğrenci harçlıklarımızla harcadığımız paralardan bahsediyorum. Çok ciddi miktarlar değildi ama sonuç itibariyle oyun üzerine maddi manevi bir emeğim vardı. Oyun günden güne dağılmaya başlamıştı ve Nexon asla buna müdahale etmedi. Takvimler 2017 yılını gösterdiğinde artık Nexon oyunu Papaya Play adlı bir firmaya satmaya karar vermişti. Artık oyunun kapanıp açılmasından usanan oyuncular forum sitelerinde tepkilerini dile getirmiş ve artık emek harcayıp geliştirdikleri hesapların kapanmasını istemediklerini firmaya çok ciddi bir dille dile getirmişlerdi. Neyse ki en azından firma, yani Nexon, bunu bir noktada ciddiye almış, Papaya Play ile anlaşmış ve oyuncu hesaplarının devrolacağı üzerinde oyunculara geri dönüş sağlamıştı. Aslında bir noktada oyuncuları sevindiren bir haber olmayı başarmıştı. Çünkü oyuncular firma değişikliğinin oyuna yeni güncellemeler getirebileceğine inanıyor ve kendi aralarında bunu sürekli konuşuyorlardı. Ben de hatırlıyorum, o dönem kendi klan başkanımız oyunda mesaj atıp arkadaşlar artık böyle bir değişiklik var ve bu durum bizim için çok iyi. Yeni güncellemeler, yeni karakterler, yeni silahlar oyuna eklenebilir diye oyunculara mesaj göndermişti ama maalesef durum tam tersi oldu. Oyunla hiç kimse ilgilenmedi, yeni güncellemeler gelmedi, hileler artmaya devam etti ve Warrock ölü bir oyun olarak tarihin puslu sayfalarına yazılmayı başardı. Şu an oyunu kendi sitesi üzerinden ya da Steam üzerinden indirebilirsiniz ama ne yazık ki çok fazla oyuncusu yok. İlgilenen firmaların elinde olsaydı şu an Warrock'ın bambaşka seviyelerde olacağına ben emindim. Çünkü çok ciddi bir şekilde oyuncu popülasyonuna sahipti ve hem mekanik anlamında hem de konsept olarak oldukça önü açık bir oyundu ama ne yazık ki kıymeti bilinmedi. Oyun revize edilebilirdi, güncellemeler sürekli gelebilirdi ve hatta belki de üzerine koyarak ilerleyen hem grafik anlamında hem oynanış anlamında günümüze ulaşmayı başarmış bir oyun olabilirdi ama maalesef olmadı. Sağlıklar olsun. Ne yazık ki hayatta bazen yapacak bir şey yok. Eğer videomdan keyif aldıysanız daha fazlası için abone olup beni onurlandırabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.